Evet, herkese iyi akşamlar.
Oh, bugünü de bitirdik. Hadi yarın görüşürüz arkadaşlar, eyvallah.
Hadi görüşürüz, hadi hadi hadi. Oh rahat gidin bakalım, gidin. Ha.
Kanka, ya ben de kalıyorum, sana yardım ederim.
Ne var? E, iyi, sabaha kadar nöbetçi reklamcı olarak buradayız evelallah kanka.
Ben de size sabaha kadar çay kahve yapacağım abi. Hiç merak etmeyin.
Nöbetçi çaycı, iyi. <laughs> Hadi bakalım iş başına, sen çay ocağına, sen de gel bakayım buraya. Şimdi bak. Ee, birincisi bu bak.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Aha, hoş geldiniz Barbaros Bey. Biz de sizin işleriniz için burada kalıp çalışıyorduk.
Ya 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 maşallah şirket ve ürün sayınız o kadar çok ki.
Çok iyi. Daha çok çalışmak, daha çok para demektir. Ama insan ara sıra mola verip kendi hobilerine de vakit ayırmalı, öyle değil mi?
Çok haklısınız.
Mesela benim hobim kağıt oynamaktır. Siz de sever misiniz kağıt oynamayı?
Bilmem, böyle arada bir oynarım ben.
Peki siz sever misiniz kağıt oynamayı?
Ben mi efendim, ben oyunlardan pek anlamam. Yani ben sadece iskambil kağıtlarından ev yaparım, bir de fal bakarım efendim.
Mazhar Bey, birkaç el kağıt oynamaya ne dersiniz?
Ee, <laughs> yani olabilir tabii.
Çok iyi. Gel bakalım. Biraz kafamızı dağıtalım.
Hmm, çok güzel. Ay, of, sanki içimde bir sıkıntı var.
Ee, <laughs> e, bende full as var. Yine kazandım galiba, üttüm herhalde. <laughs>
Maşallah, çok şanslısınız.
Sağ olun.
Aslında bu şansınızı paraya çevirebilirsiniz Mazhar Bey.
Nasıl yani?
Yani diyorum ki şöyle ufak ufak parasını oynasak hem daha heyecanlı olur hem de ödüllü olur. Ne dersiniz?
Ee, e, olur, olur, tamam buyurun hadi.
Evet. Konuşun Mazhar Bey.
Ee, bende dam döper var. Herhalde sizden iyi olmam gerekiyor.
İyisiniz.
Ne? Sağ olun, siz de çok benim değil mi? Alıyorum.
Bravo. Yine siz kazandınız. Oyunu biraz yükseltmeye ne dersiniz Mazhar Bey?
E tabii, niçin daha çok kazanmayayım değil mi? Tabii yükseltelim. <laughs> Ne? Bende dam döper var. Dam döper herhalde hepsini alan kağıt kızlar var. Ben,
Fulas.
ben kazanmadım mı?
Ara sıra ben alayım değil mi? Mazhar Bey.
<laughs>
Buyurun.
Dam döper. Bu sefer kesin kazanmışımdır herhalde.
Maalesef Kare Roa hepsini alır.
Ee, Rua döper var bende. Kazandım herhalde.
Maalesef. Fulas.
Alıyor yani. Nasıl alıyor? Ee, ne oldu anlayamadım. Birden şansım dönüverdi.
Şans bu Mazhar Bey. Gelir gider, sonra bakarsınız yine gelir. Evet. Nesini oynuyoruz?
Bilmem, param bittiğine göre oyunu bitiriyoruz herhalde.
Aşk olsun. Paranız olması şart değil ki Mazhar Bey. Ne bileyim, arabanız falan varsa o da olur. Arabayı koyarsınız ortaya.
Yapma kanka, yeter bu kadar, yeter yeter yeter.
Y- yapma Mazhar abi, yapma, evet.
Yok yok.
Matematiksel hesaplara göre Mazhar Bey sürekli kaybetmeniz mümkün değil. Yani bir oyuncu beş el kaybederse altıncı el mutlaka kazanır. Yani en azından kazanacağınız ellerde olacaktır. Kim bilir, belki bu elde sizin kazanacağınız eldir. Olamaz mı?
Ee, tabii neden olmasın? Peki. Arabamı koyuyorum Barbaros Bey.
Yapma kanka, yapma.
Yapma Mazhar abi.
Cesaretinizi tebrik ederim Mazhar Bey. Siz de bu kadar karışmasanız hiç fena olmayacak Müfit Bey. Mazhar Bey çocuk değil. Yani en azından görebildiğim kadarıyla.
Buyurun. on milyarlık borç senetlerini imzaladım Barbaros Bey.
Evinizin tapusu ve arabanın devir işlemleri için yarın yanıma uğrayın lütfen Mazhar Bey. Ha bu arada evdeki özel eşyalarınızı alabilirsiniz tabii.
Ma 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 Mazhar, Mazhar inanamıyorum ya. Evin, araban, her şeyin gitti. Dünyanın parasını da borçlandım be oğlum.
Biliyorum ama nasıl yaptım bilmiyorum.
Bak, sana bir teklifim var ama sakın aklına yanlış bir şey gelmesin.
Teklif mi? Daha kaybedecek neyim kaldı ki?
Kardeşin Firdevs hanımefendiyi çok beğendim. Onunla evlenirsem eğer kaybettiğin her şeyi geri veririm. Borçlarını da bir kalemde silerim.
Ne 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 ne? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Evet, böyle bir teklifi hiç duymamış olayım.
Bu teklifim sizi hiç ilgilendirmez Müfit Bey? Evet Mazhar Bey, teklifim gayet ciddi. Hem ben kardeşinizle gönül eğlendirmeyi değil, onunla evlenmeyi istiyorum. İyi sabahlar beyler.
Oh, Mazhar abi.
Dur biraz.
Kendine gel.
<laughs> Ne güzel. Bir gün benim de anlatacağım nöbet anılarım olacaktır. <laughs> Gerçi şu ana kadar olmadı ama elbet mutlaka bir gün kesin olur herhalde. <laughs> Ne güzel. Mazhar Bey, zamparalıktan geliyorsunuz değil mi?
Ya Reyhan saçmalama ya. Mazhar'ın morali bozuk. Uzak dur biraz anacığım. Aa.
He, morali bozukmuş. Bu kılıkta gelirse gelirse ancak zamparalıktan geliver.
Ya tamam kesme kesme. Aman Reyhan ya. Üf.
Tabii, tabii değil mi? Bundan sonra sizin evinize hiçbir şekilde evlenmelik bir kız giremeyecek. Gelirse ancak benim cesedimi çiğnemesi gereken o kadar.
İnanamıyorum kanka. İnanamıyorum, ben bunu nasıl yaptım? Kabus olmalı kanka bu, kabus.
Tamam kanka tamam artık üzülmeye değmez yani olan oldu ne yapalım yani ne yapalım yani.
Nasıl yaptım ben bunu ya?
Aa bak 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 canım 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 bak Firdevs senin için neler hazırlamış görüyor musun bak bak ya.
<laughs> Ben bittim kanka, ben bittim kanka.
E, yapma kanka. Ya. Aa, kanka yapma Allah aşkına ya yapma ya yapma ya ne olursun bitmedi niye bitesin ya. Ya o, o herifi başından beri gözüm tutmamıştı zaten yani. Böyle böyle zengin olmuş demek ki. Ulan bir de Firdevs'i istedi utanmadan pis herif.
Ben kendimden utanıyorum ben. Ben ne iradesiz adammışım kanka ya.
Tamam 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 tamam. Oo, oo, dayan dayan böyle. Tamam tamam her şey bitti artık bak. Yani büyük bir gaza geldin hepsi bu kanka ne yapalım? Ulan biz bile bir şey yapamadık be.
Ben alemi, ben aleme nasıl derim? Baba yadigarı evin kumarda kaybettim diye nasıl derim?
Tamam tamam demeyiz demeyiz demeyiz.
Allah kahretsin.
Tamam demeyiz demeyiz tamam bak demeyiz üzme kendini üzme.
Lan ne demeyiz, nasıl demeyiz ya bunu ben bir
Tamam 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 üz üz tamam tamam dayan sen dayan bak ben ben ben, ben, bak ben sana komiklik yapayım mı bak güldür.
Yap bakayım yap. Asiye bu ne lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El